Gençler, şunu asla unutmayın.
Ah.
19 Mayıs ruhu bizim bu milletin en büyük varlığı, en büyük sermayesidir.
Hmm. <laughs>
Birlikte yürümenin, zorluklara hep beraber karşı durmanın, azimle, inançla, kararlılıkla mücadele etmenin anlamı bu ruhta gizli.
Ağzı ağza. Yerim ağzını ya. Ah, küçük ağzını yerim ya.
Yeni Türkiye'nin çelik çekirdeğini oluşturan ruh işte budur.
Yiyor musun? Ah, şunu al.
Tüm yokluk ve sıkıntılara rağmen
İyi ki bir hayvan size gösterdim.
Ya ben çok seviyorum kaplumbağaları ya.
milletimizin nasıl 7'den 70'e bir özgürlük mücadelesi
Aa, nasıl tatlı yiyor, gördün mü?
Hmm,
verdiğini bugün çok iyi anlayabiliyoruz.
Ebi korkutma ama.
korkutmuyorum.
96 yıl sonra bugün bir kez daha diyoruz ki bu millet,
Ama garibim korka korka yiyor.
Aa.
sevgili gençler, sadece rükuda
Elini uzaklaştırsana bir tık.
Hı?
Bir tık uzaklaştır.
eğilir, sadece secdede diz çöker.
Nasıl uzaklaştırayım? Gelmiyor o kadar.
Başka hiçbir yer.
Kafasını çıkar. Bak.
Hmm.
İyi besledin ha, ne güzel.